Senin gözlerin hala mavi. Senin gözlerin hala mavi. Merhaba, ben Sarılı neydi?
Sarıcık.
Ha?
Sarıcık.
Ben Sarıcık, merhaba. Al bakalım Sarıcık'ı. Ay Sarıcık. Mola verildi. Kahvaltı hazırlanıyor. Denizin tam olarak burasındayız. Nota Bey burada. Böyle Sultanköy civarı burası. Değil mi kızım? Evet.
Güneş Hanım'ın kahvaltısı.
Güneş Hanım'ın kahvaltısı hazırlanıyor şu an. İşte bebekle nasıl oluyor? Böyle biraz karışık oluyor ama gittiğinde düzene oturtuyorsun yani. Önemli olan her yer bagaj gibi düşün.
Evet.
<laughs>
Evet. Hep evet evet dedim ama doğru diyorsun hayatım.
Evet. Oo, tabağını sevsinler. Bu minciyi de... Minci miydi aşkım bu?
Lor peyniri hayatım.
Ha, lor peyniri.
Bu bizim yaptığımız değil aşkım.
Ha, hazır olan.
Hazır olan.
Tüh! Kız sana minci yedirecektik, yediremeyeceğiz.
Bitti.
Minci yiyecektin, yemeyeceksin artık. Bitmiş. Bitmiş. Allah Allah.
Seni yerim. Annem. Canım kızım. Aa, kakalar mı yapılmış?
Oo, oo, ye, kakalar yapılmış.
Kakalar yapılmış.
Herkese selam. E5'in kenarında böyle ücretsiz bir günde olsa böyle dinlenip konaklayabileceğiniz bir alan burası. Sultanköy'ün ışıklarına gelmeden hemen sağdan giriyorsunuz. Böyle bir alan. Çekme karavanlar da var. Biz geldik burada mola verdik ama olur da uzun yoldan falan gelirseniz burada mola verebilirsiniz. Hafta içi olduğu için biraz sessiz sakin. Hemen deniz de burada. E5'te üst tarafımızda. E5'ten mola verdikten sonra isterseniz yatın, isterseniz devam edin yani. O yüzden paylaşmak istedim. Belki buradan geçenler için nerede kalırız falan diye düşünen olursa burada kalabilirler. Böyle mola verdik. Kahvaltı yapacağız. Mola bahane işte. Biraz temiz havanın tadını çıkarız dedik. Şimdi içeride annesi kahvaltı hazırlıyor. Güneş Hanım orada. Öyle.
Yulaf ezmesi aldık. Yulaf ezmesi deneyeceğiz. Kargomuzu açalım. Bunu açmamışız ya.
Bunu açmamışız ya. Aa, açıyorum, açıyorum. Az anne elini kesiyordu. Açıyorum, açıyorum. Bir dakika. Aa, ooo. Yulaf ezmelerimize bak. Aa, iki tane aldım. Hazır mısın bunları yemeye? Mendili eline, mendili verdim geline, kara kıla yollamış. Ha, eline eline, mendili eline, mendili verdim geline.
Mendil verdim eline.
Na, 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 eline. Anne bezini alsın.
Evet, baba da gelsin.
Ah, ah.
Sabırsızlanan bir güneş. Bir de yese, yese bir de. Bir de yese, değil mi hayatım?
Yani inşallah o günlerde gelecek.
Aynen. Evet. Yumurtası hazırlanıyor kızım.
Yumurtayı yemiyor ya. Bir şeyle karıştırıp veriyorum. Böyle sanki yumurta verdiğimi anlayacak. Böyle ağzı kapatıyor.
Evet. Değişik.
Hop.
Evet kızım. <laughs> Evet babam. Bu da böyle bebek irmiği. Yumurta, bebek irmiği ve peynir. Değil mi kızım? Evet. Henüz kucağımıza almadık hanımefendiyi.
Yemekleri hazır olsun.
Evet.
Sonra bezini alalım.
Evet. Zaten yeni uyandı. Durur durmaz uyanıyor bu kız ya. Durur durmaz uyanıyor.
Hakiki ne değişti değil mi hayatım?
Evet.
Oyuncu değişikliği. Gel biz bezini alalım. Bezini alalım mı? Oradan alırsam seni bir daha oturtturduğumda orada da durmayacaksın. Kız durursun ya. Durur musun? Durur musun? Mendili eline, mendili verdin geline. Ah ah. Pantolonunu giyelim. Pantolonunu giydireyim hayatım.
Olsunlar değil mi oğlum? Abone olsunlar değil mi babam? Camı yalama. Hayır, camı yalayamazsın. Eşek camı yalıyor. Camı yalayamazsın, hayır. Öyle bir şey yok. Ha, tamam mı işlem? İşlem tamam herhalde. Eşek sıpası. Mola zamanı.
La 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 la.
Bak hayatım, yıllar önce bundan 4 tane vardı.
Ha.
Ablamın çocukları çok beğenmişti. İkisini onlara vermiştim. Ablam onlar da kullansın diye. Asya ile Ali'ye. İkisi de bizde kalmıştı. Bugün Güneş'e nasip oldu bak. 4 taneydi onlar.
Gördün mü bak? Gördün mü bak? Kağıt delisi. Seni yerim. Seni yerim. Sen babaya mı bakıyorsun? Sen babaya mı bakıyorsun kızım? Yer sofrasında kahvaltı yapıyor baba. <laughs> Tamam. Nasıl? Güzel değil mi havalar? Ben kaşıyım oğlum, sen zahmet etme lütfen, ben kaşırım. <laughs> Hadi al, hadi kaşı kaşı, ben kaşıyamadım. Kaşıdın mı lan? Oldu mu? Tabii bir hava aldırayım ben. Bay bay.
6, 5, 3, 1, la la 2, 3. Kırmızı, turuncu, sarı. Yeşil, lacivert, mor. Kırmızı, turuncu, sarı. Yeşil, lacivert, mor. Pembe ve kırmızı, turuncu, sarı. Yeşil, lacivert, mor. Pembe ve...
Hazır mısın kız? Gel bir deniz havası alalım şöyle, gel. Gel hadi gel. Gel babam gel. Hayvanımız da burada, gel. Ay. <laughs> Lay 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 lay. Biz biraz keyif yapacağız. Biz biraz keyif yapacağız. Uy. Gel bakalım. Gel bakalım.
Eldivenleri vereyim aşkım.
He?
Eldivenlerini.
Ver.
Bak bak.
Ay tamam, al bunu. Bunu al. Aynası da hazır benim kızımın. Al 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 al. Al al al, aynası da hazır benim kızımın. Oy hadi. Hadi biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Bay bay, biz gidiyoruz.
Güneş. Ayakkabın nerede? Aa, düşmüş.
Aa, düşmüş. Aa, düşmüş ayakkabısı kızımın ya.
Üşüdün mü? Üşüdün mü kız?
Ayakkabısı düşmüş kızımın ya. Evet, yorganlara da işediysek artık yola çıkabiliriz. Ev bizi bekler. Nota Bey uykunuzu böleceğim ama birazdan hareket edeceğiz. Aynı yerde kalabilirsiniz. O zaman sonraki bölümlerde görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hazırsanız gidiyoruz.
İşte bu. Hadi. Aa, sarıcık buradaymış.
Aa, sarıcık.
Merhaba Güneş.
O zaman gidiyoruz.
Yola çıkmaya hazır mısın? Hadi. Biz yola çıkmaya hazırız.
Nota Bey. Evet, ayakkabılarımızı çıkarmıştık. Ayakkabıları giyeceğiz.
Hazırız, hazırız.
Yola çıkmaya hazırız. Ay, bismillah. Hoppa.
Burada.
Hoppa.
Aa.
Evet. Evet.
Aa.
Şu hareket olmayınca karavanı kullandığımı hissetmiyorum. Yani şu hareket olmalı. Bak şimdi taktık konta.
Benim adım Sarıcık.
<laughs>
Sizin Güneş mi?
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Evet. Harekete hazırız. Bir şey unutmadık değil mi kız? Hayır, unutmadık, gidiyoruz. Aa, vitesi atmayı unuttuk. <laughs> Evet.